Hepinize merhabalar. Ben Kaan, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Tekken yediye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öyle diyorum çünkü yani hani daha bitirmediğimiz karakter hikayeleri, daha bitirmediğimiz bir arcade battle var. Fark ettiyseniz sağ üstte önceki Tekken bölümlerinde gör-, gördüğünüz bir şey var. Sen niye beginner'sın diye. Evet, oyunu sildim ve tekrar yükleyince save file'ımı da sildim yani. Kayıtlı olan, e, kayıt dosyamı si-, sildim, e, oyun içerisinde. Ya oyun için tekrardan. Hani sıfırdan bir başlangıç olsun istedim. Canım sıkıldı. Ben de dedim neden olmasın, yapalım. E, bunun üstüne gidip bir arcade, işte Treasure Battle çekelim. İşte arkadaşım yanıma gelirse V C Battle'a gireriz. Ama bu bölümün konusu arcade. Arcade Battle. Daha da fazla uzatmadan hadi başlayalım. Ama ondan öncesinde yapmam gereken bir şey var gözünüzün önünde. Yep. Ee, bunu şu an on yıldız yapamamamın sebebi, e, bu sadece hikaye modu için geçerliydi. Ve hikaye modu sol tarafta kalan kitaptaki hikaye modu, e, story mode ile alakalı. Sağ taraftakiler karakter hikayeleri. E, o yeri göstereyim daha iyi anlarsınız diye tahmin ediyorum diyecektim. E, girmeyelim. Hatta girip çıksam ha, hemen bekleteceğim size, hemen geliyorum. Evet, kendimi kaptırmışım. Bayağı ikinci bölüme falan geldim. Ee, şimdi söylemem gereken bir şey var. Ee, karakter hikayeleri görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta Fang ve Love açıldı. Ee, büyük ihtimalle bütün main story bitirdiğimde, e, bunların da videosu gelecektir efendim. Ve daha da fazla uzatmadan arcade'e geçelim. Ne dersiniz? Artık geçelim yani. Ben burada bayağı yirmi beş dakikadan beri, e, şey oynuyorum.
Welcome to the King of Iron Fist Tournament seven.
Heihachi oynuyorum. <laughs> Oynayacağım karakter ise Jin olacak galiba ya. Ana poster boyumuz olduğu için. Poster çocuğumuz olduğu için. Yok ya. Yeni kostüm.
Jin Kazama.
Ye- yeni kostüm, yeni kostüm.
Get ready for the next
Hadi bakalım, let's go. Ee, zaten ayarları da size gösterdim. Şu anda karşı taraftaki yapay zeka Ultra Hard'da. Tekken yedinin Ultra Hard'ı diğer Ultra Hard'lara hiç benzemiyor. Daha da kolay. Ee, o yüzden pek fazla bir zorlanacağımı sanmıyorum.
力こそすべて。
Power is everything. Güç her şeydir.
O que você quer?
Ne istiyorsun sen? Ya Eddie. Okay. Oo, ben bayağı unutmuşum.
Fuck.
K O.
Ha. D. Tori. Hadi bakalım.
Round two. Fight.
Uppercut. T.
You win.
Kore no Genjitsu da. <laughs> Easy.
Get ready for the next
Ee, dediğim gibi gördünüz. Ee, sadece siz tuşa basarken aynı anda tuşa basıyor. Yani aynı anda saldırmaya çalışıyor siz atak yaparken. Yapay zekanın tek kötü tarafı bu. Tek kötü tarafı bu. Ee, combo yapmıyorlar Tekken altıdaki gibi. Ee, ya da sizi böyle frenzy peri şey frenzy e, blok dediğimiz hareketleri yapmıyorlar. Yani anında bloklama hareketlerini pek fazla yapmıyorlar. Power is everything. Katarina sus.
round one.
Seni dinlemek bile istemiyorum.
Fight.
Elektrik yapmayacaktım. Hop, screw, hop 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 hop.
K O.
Da!
Round two. Fight.
Hadi bakalım bu oyunun yeni şeylerini göstereyim size. Ow. Ee, cidden mi? Katarina öleceksin. Ee, e, öleceksin. Ha!
K O.
Dori!
You win.
Mateo. Abi Jin'i seviyorum ya. Ben Jin'i gerçekten seviyorum.
Get ready for
Ben Jin'i sevmesem niye oynayayım zaten, öyle bir şey de var. Discord'daki profil resmim bile Jin Kazama'nın şu andaki anime hali. Ee, Tekken Bloodline'ın. Ha bu arada e, izlemeyi de sakın unutmayın efendim. E, çıktığı zaman tabii ki de. Tekken Bloodline Netflix'te olacak. Bir reklam yapıştırdım baya baya. <laughs> Ama sevdiğim bir şey. E, seridir kendisi. Ya Tekken hikayesini de severim. İzleyin. Önüme çıkma.
round one.
Ya da önümden çek.
Fight.
Get out of my way. Hop. Forward four. Ow.
O işe yarayacak mı? Okey. Au, eğildim. E Bop. <laughs> Da.
Round two. Fight.
Da. Da. Aa, aa, şerefsiz. Hayır, ben onu atacağım sana. Ben onu atacağım sana. Şu an sinir oldum. Da, da, te.
K O.
Hı.
You win.
Seni hakladım. Hadi ama biraz daha cool bir şeyler söyle ya. Seni hakladım ne oğlum? Seni aldım, seni hakladım. Yani Jin, sen bu arada poster boyusun, ne yapıyorsun? İnsanlar senden bir şey bekliyor. Geldin demek. Uzun zamandan sonra dedi. Hadi bunu yapalım. Aynen.
Fight.
Ow. Eee, devam edecek sandım S P. Çok kötü bir combo.
K O.
Güzel. Pok pok pok.
Round two. Fight.
Ow. <laughs> Çok güzel. Da.
K O. You win.
Sen bir şakasın. You're a joke. <laughs> Oh shit. Evet, bu oyunda Kazumi vardı, ben Kazumi'yi unuttum. Lan Kazumi'ye karşı nasıl, nasıl dövüşüyordum ben? Aa. Hatırlıyor gibiyim. Hatırlıyor, galiba hatırlıyorum. Tamam. E, şu an bir yüklenme yaşadım. Böyle dört yüz dört error verdi bir ara. Kazumi. Heihachi'nin eşi.
本気で来てください。さもないと。
Lütfen elinden geleni yap. Yoksa ölme ihtimalim var.
Fight.
No, Terito.
Perfect.
Dori! Hadi ama. Hadi ama Kazumi. Bundan daha iyisini yapabilirsin. Yani story modda daha fazla bana işkence çektirmiştin, hatırla. Ha. Sinirlendi. Oh man. Wee. Wah. <laughs> Bağırıyor gibi bağır, bağırasım geldi. Senin kemiklerini kumla yok edeceğim.
Fight.
Çok geç yaptım. Ee, oynayamıyorum.
K O.
Dori! Bu nasıl olabilir? Görüşürüz Kazumi. Rest in peace. Rip. Bye bye. Heihachi'ye selamımı söylemeyi unutma. Tekken yedi storiesini, yani hikayesini izlediyseniz Heihachi'ye neden selam söyle dediğimi anlarsınız. Ve yani bir bölümlük arcade olacaktı. Eğer tabii ki de başka arcade e, bölümleri gelmesini istiyorsanız karakterler ile beraber. Ha bu arada King Main'ler. Evet, bu oyunda Tekken, yani şu an Tekken yedide King oynamayı biliyorum. Ye yaşasın değil mi? Hani <laughs> yani oynamamı isterseniz e, arcade versiyonunu, yani King'in kendisini oynamamı isterseniz ya da King'in kendi hikayesini oynamamı isterseniz tabii ki de oynarım. Neden olmasın? E, gördüğünüz gibi arcade, yani Tekken yedinin hani para miktarı düşük olduğu için çok fazla da bir hikaye girişiminde bulunamadı. E, yani yapımcılar Michael Murray ile ha, e, Harada. Katsuya Harada'ydı yanlış hatırlamıyorsam ismi. Eee, o yüzden yapacağımız pek fazla bir şey yok açıkçası. Hani Tekken sekizin iyi çıkmasını bekleyeceğiz maalesef. İsterdim Arcade'de, Treasure Battle'da böyle minik de olsa bir hikaye olmasını falan ama e, Tekken yedinin çıkışıyla beraber ne kadar hayal kırıklığına uğ- uğradığımı siz düşünün. Çünkü yani Bandai Namco çok fazla bir izin vermediği için developer takımına, developer team'ine, yani yapımcı team'e, takıma. O yüzden pek fazla yapabilecekleri bir şey yok açıkçası. Hani iki milyar mı ne budget'la, yani iki milyar e, Yani şeyle, lirayla, parayla bir Tekken yedi yapamazsın. Ee, bunu Bandai Namco sürekli Harada'nın üstüne çıkıp demiş işte oyunu erken çıkaracaksınız, işte oyunu bu şekilde çıkaracaksınız, bu parayla çıkaracaksınız diye diye adamı da sinir ettiler. Alın karşımızda böyle bir e, rezil rüsvalık var. Bandai Namco'yu suçluyorum bu konuda. Sonuçta bir oyuncu olarak kendi haklarımı da savunmak istiyorum. Yani oyun oynama haklarımı daha doğrusu söylediğim. Hani Tekken hikayesinde nasıl daha kötü gidebilirsin? Arcade modlardan bahsediyorum, story'den bahsediyorum. Jin bütün oyun boyunca uyuyor anasını satayım. E, hikaye modunda. Neden? Hani. <laughs> Bilmiyorum, bunu da bir konuşasım geldi aslında. Tamam yeter. Başım ağrıdı. Ye- yeter. Ve bir bölümün daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, istediğiniz bir karakter varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın efendim. Merak etmeyin, o karakterleri illaki eğitim yaparak, ya Tekken yediden bahsediyoruz. Hani her yerde videoları var. Her karakterin. Ben de kombolar bulurum hem. O yüzden aşağıdan da yani yorumlar kısmından da karakterleri belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Dorie.